Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bisikletimiz ufak tefek sorundan dolayı bize geldi. Bazı arkadaşlar dediği gibi ayna kolda yok, gevşeme var. Bu arkadaşımızın da şöyle <clears throat> şu ayna kolu tutalım. Bakın. Ayna kolda gevşeme var. Orta göbekte herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Sadece bu gevşeme. Şimdi sizlere bu sorunu basitçe nasıl halledebiliriz? Şöyle görüyorsunuz. Bir de arkadaşımızın şöyle gösterelim. Arka jantında bakın. Hatta yavaş çevirelim daha farklı olur. Ufak teknik bak takıldı. Akort ayarı gerekiyor. Bunu da bisikletin üzerinde nasıl halledebiliriz onu göstermiş oldum. Ve bu tür sorunla karşılaşan arkadaşlara da yardımcı olacağını düşünüyorum. Şöyle alalım. Bize bunu sökebilmeniz için veya sıkabilmeniz için on dört lokma ve kapağı çıkartabilmek için şöyle yapalım. Tornavida gerekiyor. on dört lokmamızı alıyoruz. Bakın. Birkaç tur çevirdim mi sorunu bu şekilde. Eğer ki sizde şöyle sıktıkta, sıkarken kaçırıyorsa demek ki ya cıvata aşınmış ya içindeki göbek dişleri açıl, aşınmıştır. Bunda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Kapağımızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Bu şekilde ayna kol gevşeme sorunuzu halletmiş oluyoruz. Şimdi bisiklet jantına gelecek olursak daha evvelden daha evvelden videolarımı biliyorsunuz zaten. Bisiklet üzerinde akort nasıl yapılır? Elimizde şöyle akort anahtarı. O videomu da izleyebilirsiniz. Şu an takıldığı noktayı bulmak gerekiyor. Evet, şurada var. Sağda var. Sol taraftaki şu iki telden hafif yarım tur kadar çevirmemiz gerekiyor. Şöyle yarım tur yeterli zaten. Tekrar yavaşça çevirelim. Herhangi bir takılma olacak mı? Evet, şu an tekrardan var gibi gözüküyor.
Gayet iyi gibi. Hayır, açıldı. Evet. Sağda var. Tekrar sol telden hafif çektirelim. Yarım, yarım tur. Şöyle bir. Şöyle. Tekrardan yavaşça çevirelim. Şu an solda var. Sağdan hafif. Şuradan aynen. Telimiz zaten bakalım. Yok, hafif bayağı bir gevşeme yapmış hatta. Bak görüyorsunuz, bakın bak. Bayağı bir gevşeme yapmış. Tekrar şöyle. Aynen bu şekil bu işlemi de halletmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi saat gibi dönüyor. Herhangi bir zorlama yok. Ufacık teknik ayarla sadece şunun anahtarıyla şöyle göstereyim size. Şu anahtarla işimizi halletmiş oluyoruz. Şimdi bu bisikletimizin sorunu bu şekilde halletmiş olduk. Başka bir paylaşım videosunda görüşürüz. Allah'a emanet olun.